Herkese iyi günler. <clears throat> Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı biriminden Mesut Kurt ben. Son iki günden beri 1470 puan seviyesinin üstünde tutunan endeksimizde bugün de tepki alımlarının, daha doğrusu önemli bir direnç seviyesinin üstünde tutunma çabasını görüyoruz. Hacim bir miktar düşük ama <clears throat> yine de 1465-70 bant diyelim üstünde 2-3 günden beri tutunmamız teknik anlamda olumlu. Verilere baktığımız zaman bugün öğleden sonra Amerika tarafından 15.30'da haftalık işsizlik maaşı başvuruları var. Son dönemde FED Başkanı Powell'ın da konuşması, Jackson Hole'da yaptığı konuşmada istihdam rakamlarına odaklanması enflasyondan daha çok tabii ki bu veriyi de önemli kılacaktır haftalık işsizlik maaşı başvurularını ama asıl yarın tarım dışı istihdam rakamı var, çok daha önemli. Ayrıca yarın Türkiye'de de TÜFE rakamını göreceğiz sabah 10 itibariyle. O nedenden dolayı da yarın data olarak, veriler olarak çok daha önemli veriler karşımıza çıkacaktır diye söyleyelim. Evet, şimdi piyasalara döndüğümüz zaman piyasalarda 1480 puan üstünde işlem geçtiğini görüyoruz. Hatta tekniğe girmeden önce piyasanın geneline bir bakalım. 6 milyarlık bugün bir miktar işlem hacmi düşük olarak görüyorum en azından şu andaki seviye bakımından. Ana hisselerde çok fazla bir işlem aktivitesi yok. Daha çok yan hisselerde ve özellikle son dönemde endekse eşlik edemeyen hisselerde bir miktar getiri bazında yükselişler görülüyor. Hacim bakımından Garanti Bankası 500 milyon, Türk Hava Yolları 300, Tüpraş, Kozal, Şişe hisseleri ön planda. Değer kazananlarda Bera, RT Lab, Hedef Girişim, Logo ilk sıralarda yer alırken değer kaybedenlerde de Borusan Yatırım, Aksa, Enka, Netaş hisselerini görüyoruz. Puan bazında katkılarda ise şu anda bankacılık sektöründe Akbank, Garanti, sonra Şişe, Turkcell ve Bera, pardon şöyle yapalım. Akbank, Garanti, Şişe, Bera ve Tüpraş hisseleri ön planda. Puan bazında baskıda ise Turkcell, Enka, Bimaş ve Borusan Yatırım hisselerini görüyoruz. Piyasalara dönersek teknik olarak 1465-70 bantın üstünde kalıcı olmamız önemli. Hatta dünkü geri çekilmede <clears throat> burada 1408 pardon 1468 seviyesini test edip hemen yükselişe geçtiydik. Bugün de yine güçlü bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Burada artık benim ilk gördüğüm tabii ki önemli bir bölge 1465-70 bantı üstünde kapanışlar yapıldığı sürece Buradaki ilk etapta 1492'ler ve gap boşluğunun bulunduğu 1510 seviyeler hedef haline gelecektir. 1465'lerin altında bir kapanış veya gün içerisinde böyle hacimli sert satışlar olursa artık bizim ana destek bölgemiz, daha önce 1430'larda bulunan ana destek bölgemiz 1440 seviyesinde bulunuyor. 1445 bantına kadar maalesef gerileme görülebilir ki bunun altında teknik görünüm çok daha olumsuz bir seyir olur. Kar satışı 1340'lardan başlayan bu kar satışının güç kazandığı görülebilir diyelim. Vadeli işlemler piyasasında tabii gap'li, vade sonu olması açısından gap'liydi. Bir saniye, belki şurada bakmak daha yararlı olacaktır. 10. ay Ekim, yakın vadeden ziyade, evet. Bir önceki zirve bölgelerini geçen hafta içerisinden itibaren test ediyoruz. 1635 seviyesi. Günün ilk önemli direnç bölgesi olarak karşımıza çıkması beklenebilir. Eğer 1635 bölgesinin üstünde bir kapanışlar görürsek veya gün içinde hacimli alımlarda burada 1650 ve 1667 bölgesine kadar zirvesi, evet 1667 bölgesine kadar bir yükseliş ivmesi görebiliriz. Bir sıkışma alanımız var. Yine 22 günlük hareketli ortalama güzel çalışıyor. Özellikle Ağustos başından itibaren bu yükselişte her geri çekilmede test edip tepki alımlarının geldiğini görüyoruz. Bu nedenden dolayı da 1600 seviyesi 22 günlük hareketli ortalamanın geçti. 1600 seviyelerinin üstünde geri çekilmeler tutunduğu sürece kısa vade olarak olumlu seyrin devamı beklenebilir. Ama güçlü bir bölge 1635, yeni bir long pozisyon için, yani kısa vadeli tutmak için burada 1635'lerin üstünde bir tutunduğunu görmek lazım diye düşünüyorum. Günün ikinci yarısında peki neler olabilir? Saat grafiğimizden bakalım. Evet, burada da keza benzer bir görüntü var. Şöyle baktığımız zaman 1630-35 bantını, ki 35'i test etmemiş bile 1633'leri görmüş. Yani ben saat grafiğe baktığım zaman negatif uyumsuzluklar görüyorum. Bu biraz olumsuz olmakla beraber günün ikinci yarısında 1612 bölge, ilk etapta 1622 ama en önemli destek bölgesi olarak kabaca 1612 seviyesini takip edeceğiz. Geri çekilmeler bunun üstünde tutunduğu sürece 1612-35 bantındaki hareketi görebiliriz ama 1612'lerin altında gün içerisinde bir geri çekilme olursa maalesef sert değer kaybıyla bu 1595-1600 bantına kadar da bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bir miktar dikkat etmek lazım gün içerisinde 1612 seviyesine, 12-13 seviyesine ki sabahta 13'leri test etmiş. Evet, şimdi de sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışalım. İlk etapta İlyas Bey'in sorusu var. Ülker'den başlayalım hemen.
Sonra da Hakan Bey'in bir hissesi var. Herhalde yeni halka arz. Onu <laughs> ismini bile bilmiyorum. Hakan Bey telaffuzu biraz güç. Bakarız. Şimdi Ülker'de maalesef baskı vardı hissede ve hala da var. Yani burada 1630'lar, 20'ler, 30'lar seviyesinin altında işlem, daha doğrusu altına sarkmalar oldu. Hani bu bölgeden çok fazla uzaklaşamıyor ama maalesef güçsüz bir seyir var. Şöyle bir genel yapıya baktığım zaman kısa vadeli göstergelerde pozitif uyumsuzluklar görülmesine karşın baskı maalesef ön planda, daha çok ön planda. Düşüş trendi içerisinde bir hareketimiz var. Bu düşüş trendinin geçtiği bölge olarak da şuradaki sarkmayı almazsak yine bu düşüş trendinin üstünde işlem görmeye başladı. Ben burada 19.80'lere kadar 75-85 80 bölgesine kadar tepkiler beklenebilir belki ama kısa vadede bu seviye yeniden direnç çalışmaya başlarsa bu 19.20'ler oldukça zayıflayacaktır. Şimdi tam kritik bir bölgedeyiz bana göre. Dediğim gibi göstergelerde toparlanma sinyalleri var ama henüz alım sinyaline geçmedi. Burada 19.20'lerin altında kapanışların devam etmesi halinde maalesef hissede geri çekilme biraz daha baskılanır. Çok zayıf, özellikle piyasadaki bu kadar yükselişe hiç tepki vermemesi çok teknik anlamda olumlu olmadı. Çelik Asır yeni halka arz. Yeni halka arzlarda çok fazla bir şey söyleyemiyoruz. Neden? Çünkü son dönemdeki halka arzlarda böyle güçlü yükselişler var ve ondan sonra volatilite var. Yani buna temeline bakmak lazım. Eğer teknik bakacaksınız, evet. Zirve seviyesinden gerilemede 7.70'lerde destek bulmuş. 7.70'ler 7.70 9.40 bantı içerisinde hareket yapar. Hangi tarafı kırılırsa ivme görülebilir ama çok da teknik bakmanın anlamı yok bence. Garanti Bankası'nda bankacılık sektörü hala olumlu. Garanti'de bugün 9.96'yı test etti. Şöyle bakarsak artık hissede en güçlü destek 9.40 bölgesi haline geldi. Burada şunu silelim, yanlış olmasın. 22 günlük hareketli ortalamanın geçtiği 9.40 bölgesi, 35-40 bölgesi en önemli destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Ya ben burada bu kadar güçlü bir yapı var. Hala da göstergeler pozitif. Buradaki bir önceki zirveler 10-10 ve zirve seviyesi 10.57 seviyeleri teknik anlamda hedef olarak takip edilebilir diye düşünüyorum. Tabii ki güçlü bir direnç bölgesi olarak burada 10-10'ları gözden kaçırmamak lazım. 9, geri çekilmeler 9.35-40 üstünde bugünkü fiyat değerleriyle üstünde kaldığı sürece bence olumlu seyir devam eder hissede diye düşünüyorum. Bankacılık sektöründe çünkü güçlü bir yapı var. Tabii burada etkileyen faktörler de var. İşte kurdaki gerileme vesaire, onları da takip etmek lazım.
Zafer Bey, Metro ve İdealist Gayrimenkul. Şimdi şeyi söyleyeyim ilk önce, hani Zafer Bey yanlış anlamayın ama hani bir hisse gitmiyorsa şirketi böyle battı vesaire gibi şeyler biraz ağır oluyor. O yüzden pek sevmediğim şeyler. Şimdi grafiğe baktığınız zaman Metro'daki şu hareketi bir kere değerlendirecektiniz. Bu hareketi temelde destekleyen bir şey var mıydı? Benim gördüğüm yoktu. Bu dönemlerde tüm hisselerde böyle hareketlenmeler vardı ki geçmiş dönemlere baktığımız zaman burada hatta logaritmik belki bakmak daha mantıklı. Yüzdesel getirileri karşılaştırmak. Bakın hızlı yükselişler, uzun bir süre baskılar. O yüzden de hani yukarıdan maliyetiniz büyük bir ihtimalle. Her zaman söylediğimiz şey birincisi temele dayalı hisselerde işlem yapmak lazım. Eğer trade yapıyorsanız teknik veya momentum bazlı hisse satışa geliyorsa siz de satacaksınız. Yani bunun şeyi yok. Dediğim gibi burada evet destek bölgelerine yakın bölgelerde ama grafiklerde hala çok da pozitif bir görünüm yok. 1.45 bantının aşağısına kalırsa da burada 1.20'lere kadar çekilme görülebilir. Direnç seviyesi olarak da ilk etapta 1.65'ler görüyorum ama bu gibi durumlarda en son düşüşün, sert düşüşün Fibo seviyesine bakmak en mantıklısı. Yaklaşık olarak 65-70 bantı yine aynı seviyelere geliyor. Tepkiler buraya kadar gelir. Buranın üstünde tepki gelmediği sürece aşağı yönlü baskı devam edebilir. İdealist arkadaşlar öyle bir sorular soruyorsunuz ki bunların kodlarını bilmiyorum. Kodlarını da yazarsanız İdealist GMO inanın yeni mi? Yok. Şimdi buna da aynı şey metronun peş peşe geldi. Hani ne diyeyim buna? Yani burada bir veri mi atlamış? Buna bir şey demeyeceğim. Yani şuradaki hareket sonrasında bu hareket normal yani. Neyi göre alıyorsanız ona göre işlem yapmanız gerekir. Momentum vardı orada, güçlü yükseliş. Ben ona göre aldım diyorsanız ona göre satmanız gerekiyordu. Yani yükselirken alıyorsanız düşerken de satmanız gerekiyor. Volkan Bey teşekkürler. Klimasan sorusu var. Mavi giyim var. Onlara bakalım. Klimasan'da biraz önce dikkatimi çekti. Bir hareketlenme oldu ve ondan sonra satışlar gördük. <clears throat> Biraz trade yaptılar. Benim teknik olarak baktığım zaman şöyle hani ciddi bir hareket olur mu olmaz mı bilmiyorum ama buradaki 11.10 seviyesi hatta 11.10 11.40 bölgesi önemli bir direnç bölgesi kısa ve orta vadeli için. Bugün de orayı test etmiş. Eğer bugün kaçın üstünde Bu 22 ve 50 günlük hareketli ortalama, yani 10.80'lerin üstünde tutunabilirse tekrardan 11.10, 11.40 bantı, hatta 11.50 diyelim, bu banta doğru atak görülebilir. Göstergelerde ufak bir toparlanma var. İlk destek bölgesi olarak da tabii ki 10.25 bölgesini izleyeceğiz. Eğer altında kapanış olursa bir önceki diplere doğru geri çekilme maalesef söz konusu olur. Mavi ve Anadolu Efes var yanılmıyorsam. Anadolu Efes, Mavi'de bilançosunu açıkladığında yanılmıyorsam bu ay ortasında açıklaması bekleniyor. 15'i veya 14'ü diye hatırlıyorum. Tabii ki bir önceki bilanço çok iyiydi. Hatta fiyatlama şuradaki fiyatlama bilanço ile birlikte güçlü bir fiyatlamayla tarihi zirve bölgelerini test etmişti. Şu anki yapıya baktığımız zaman hala güçlü. Tabii bilanço beklentileri olumlu olmakla beraber, daha doğrusu bu pandeminin kısıtlamalar kalktıktan sonra şirkete, Mavi şirketine yaraması bekleniyor bu kısıtlamaların kalkması. O nedenle şu anki teknik görünüm olumlu. Eğer çok kısa vadeli değerlendiriyorsanız artık 56,5-57 seviyesi ilk destek noktası 2 gün önce test etti. Kıramadığımız bir 60 bölgesi var. 60-61 belki test etmesiyle birlikte. Hani bu bölgelere doğru bugün de test etti yaklaşık 60'lı seviyeleri. Bu bölgelerin üstünde kapanış yapar ise çok daha olumlu bir teknik görünüm beklenebilir. Burada bilanço beklentisi bence veya bilanço ön plana çıkacaktır. Ama teknik olarak dediğim gibi olumlu, ilk 56,5-57 bölgesinin üstünde kapanışlar yaptığı sürece olumlu olarak değerlendirilebilir. Anadolu Efes'te bugün günlük, evet bugün de günlük öneri listemizde olan bir hisseydi. Burada bir toparlanma, 2-3 günden beri toparlanma var. Burada sıkışık bir, yani bir bant hareketi vardı. Evet. Şimdi bu bant hareketinin yani aşağıya sarkma oldu birkaç günlük ama benim izlediğim burada 21.70'de 22.50 bantıydı, 22.60 bantıydı. Bugün buraları test ediyor. Yapı olarak güçlü. Daha doğrusu son 3 günlük yükselişte hacmin de artması teknik anlamda olumlu. Burada geri çekilmelerde ilk destek noktası olarak 22 seviyesi, altında da 21.80'ler hala önemli destek olarak karşılanabilir. Ama bu 22.60'ların üstünde tutunabilmesi halinde ki yapı kar satışları görse bile üstüne doğru kıracak bir yapısı var. İlk etapta 23 sonrasında da 23.80 bantına doğru bir hareketlenmeye neden olur. Ayrıca uzun vadeli düşüş trendi dün itibaren üstünde kapanış yaptık. İşte geri çekilmelerde yaklaşık olarak 20-22 bant, pardon 22-22-20 bantı artık kısa vadede önemli destek. Buranın üstünde geri çekilmelerde tutunması <clears throat> teknik anlamda olumlu. <clears throat> Diğer Kardemir sorusu var. Bir Levent Bey'in ve Ayce'nin ve Türk Hava Yolları var. Kardemir biraz emtia fiyatlarındaki geri çekilmeyle birlikte bir olumlu bir bilanço gelmişti. Ondan sonra hissede bir miktar kar satışlarını gördük. Keza Ereğli'de de oldu bu. Şöyle yeni bir grafiğe bakarsak, şimdi burada hissede yaklaşık 7.50 seviyesinde 7.50-55 bandında bir tutunma görüyoruz. O bu tutunma benim izlediğim moving average 8. Şimdi şunları ben bakıyorum. Kısa vadeli trade olarak. Şimdi 8 günlük hareketli ortalama geçmiş dönemlerde de özellikle böyle güçlü satış veya yükseliş trendi varken önemli bir destek ve dönüşlerin direnç çalıştığını görüyoruz. Çok kısa vadeli bir hareketli ortalama ama hani bakarsak burada şimdi kabaca 7 bir kere 7.50-55 üstünde tutunması burada tepki alımlarının devamına işaret edecektir. O yüzden 7.50 seviyesinin üstünde kapanışlar yaptığı sürece teknik anlamda olumlu ve 7.70'li bölgede 7.75 bölgesinde hatta 3 günden beri bir tutunma çabasını görüyoruz. Bu bölge üstünde 7.87 2 gün önce test ettik. Yani Fibo seviyelerini bence takip edilebilir diye düşünüyorum. 7.50-55 bantı üstünde kapanışlar yaptığı sürece burada bir hani emtia fiyatlarına da bakmak lazım. Mesela Ereğli'de de çok benzer bir yönü var. Zaten Ereğli'nin bilançoyu da olumlu fiyatlamamıştılar. Güzel bir bilançoydu ama beklentileri çok fazla karşılayamadı. Bakın burada da bir sıkışma var. Bu sıkışmada da nerede destek buluyor? Daha önce kıramadı. 18.40 bölgesinde destek buluyor. O yüzden emtia fiyatlarındaki hareketi de burada izlemek lazım. Çok benzer bir yapı. Mesela Ereğli'de değinmiş oluruz. Benzer bir yapı. Şöyle baktığımız zaman burada da %23 Fibo seviyesini yukarıya kıramıyor. O yüzden kabaca 19'ların üstünde Ereğli için atabilirse, kalıcılık olabilirse tekrar güç kazanması beklenebilir. Özellikle 18.40'ların altında böyle kapanışlar görülmesi halinde bir önceki destekler 17.75 ve 55 bölgesine kadar maalesef bir geri çekilme söz konusu olabilir. Türk Hava Yolları'nda da şimdi teknik olarak biraz güçlü gördüğüm hisselerden, güçlü demeyeyim belki ama yani önemli bir bölgeyi test etmesi ediyor ve 22 günlük hareketli ortalama üstünde tutunuyor. Ama bu pandemi, yani delta varyantları, işte tekrardan ülkelerin kısıtlamaları Tabii ki havacılık sektöründe çok şey yapmıyor. Pozitif katkı sağlamıyor. Aşağı doğru baskılayan bir unsur. Şimdi burada baktığımız zaman bir kere öncelikle şu 13'lerin üstünde bir kapanışlar görmek lazım ki ve hacim bir desteğiyle kapanışlar görmek lazım ki evet burada bu 13 hatta 13-13-20 bölgesi kırıldı ve yukarı doğru tekrardan ivme görebilelim diyebiliriz. Benim ilk önemli gördüğüm destek bölgesi ise kabaca 12.55-12.65 bantı önemli bir destek. Eğer burası kırılırsa aşağı yönlü bir önceki dip bölgesi olan 12.10'lar ve hatta altına da bir gerileme görülür. Buradaki teknik yapı dediğim gibi göstergeler alım bölgelerinde ama sürekli olumsuz haberler çok sektörü baskılıyor. Sadece bizde değil veya şirket bazında değil, küresel piyasalarda da mesela bugün de bir haber sabahı okumuştum. Amerika kendi vatandaşlarına yani bu seyahat kısıtlamalarına doğru gidiyor. Daha doğrusu aşı olmayanları seyahat yapmayın diye uyarılarda bulunuyor. O yüzden tabii ki bunlar <clears throat> hepsi sektöre negatif baskı oluyor. Güneş Güneş diye katılımcı Ereğli'yi sormuş. Onu da bakmıştık. Emre Bey Petkim. Petkim'de de çok sıkışan bir, daha doğrusu güzel bir teknik çalışıyor. Bugün hatta 6.15'leri de test etti. Bu arada piyasaya biraz daha alımlar geldiğini görüyoruz. Şimdi birincisi şunu şöyle yapalım. Fibo seviyeleri ve bu trend güzel çalışıyor. Şimdi 6.15'lerdeydi diye hatırlıyorum bu trend ama neyse kabaca 6.10-15 bantı üstünde kapanışlar yapması çok kısa vadeli ve yakın bölgedeyiz. Üstünde kapanışlar yaptığımız sürece burada 6.42 ve yukarısında da işte 6.50 bantına doğru ilk etapta bir tepki hareketi görülebilir. Ama 6.10-15 bantı altında kapanışlar görülmeye başlanması halde maalesef şu güzel bir yükselişti aslında 5.20'lerden işte 6.20'lere kadar bir kar satışları görebiliriz. Benim burada çok kısa vadeli yine ama 5 günlük hatta bir de 13 çizelim şuraya. Bakın 5 günlük hareketli ortalamanın bile altında kapanışlar bir kere yaptık ki o da trendin geçtiği bir bölgeydi. Yani trend çizgisinin olduğu bölge. Altında kapanışlar yapmıyor. 13 günlük hareketli ortalamada 6.08'lerde bugün için işte 10-15 bantının aşağısında kapanış veya üstünde tutunması diyelim, negatif olarak konuşmayalım. Tutunması teknik anlamda olumlu.
Emirhan Bey'in sorusu Çelebi, Akbank. Çelebi'ye bakalım. Çelebi'ye bakalım. Bankacılık sektörü hani daha önce şeyleri de bak dedik, Garanti gibi. Hemen hızlıca Çelebi ve şeye bakalım. Akbank'a, çünkü bankalar önemli. Şimdi Çelebi'de de biraz önce Türk Hava Yolları ile ilgili konuşmalarımın hepsi aynı. Yani 2 gün önce bir Türk havacılık sektörüne alım geldi. Yanılmıyorsam bu hissede de güçlü yükseliş vardı ama sonra hepsini bir anda geri verdi. Yani hissenin performans olarak baktığımız zaman 165 ile kabaca 200 seviyelerinde bir işlem geçtiğini görüyoruz. Ama buradaki bence sıkıntı da demeyelim de fiili dolaşımın çok az olması ve lotların az olması böyle sert fiyat hareketlerinin neden oluyor. Havacılık sektöründe, pardon, Türk Hava Yolları'nda söylediğim gibi Çelebi için de aynı şey geçerli. Burada varyantın etkili ve böyle devam etmesi, vaka sayılarındaki artış, ölüm oranlarındaki artış maalesef sektör üzerinde baskı yapar. Akbank'ta evet, yani şurayı açalım. Şimdi buradaki yükselişte gayet sağlıklı bir yükseliş var. Fibo seviyeleri güzel çalışıyor. Geçmiş dönemlere baktığımız zaman bakın buradaki işte 5.35 artık çok geride kalmıştı ama şuraya çekelim artık yaklaşık olarak. Kabaca 5.35'ler kırılınca geçmiş dönemlerde de 6 bölgesi ana hedef olarak takip ediliyor. Şuradaki yükselişimizde keza aynısını Merkez Bankası değişimiyle ilgili değişimi oldu hatırlarsanız. 2 günde buraya almıştı. Tam tersi aynı bölgeyi <laughs> öbür Merkez Bankası Başkanı değişimiyle birlikte tekrardan geri vermiştik. O yüzden bu 5.35'lerin 30-35 bantının üstünde zaten hedef olarak kabaca 6-6-10 bantı hedef olarak görülüyordu orta uzun vade. Şu anda onu gerçekleştirdiğini görüyoruz. Burada önemli destek haline gelen benim açımdan artık daha önceki kıramadığımız bölge 5.70-75 bölgesi ilk kısa vadede önemli destek bölgesi. Geri çekilmeler bunun üstünde tutunduğu sürece bu 6.05 6.10'lu seviyeler ve yukarısında da 6.30'lara kadar bir ivmelenme görülebilir. Ama 5.75'li bölgelerin 70-75 bantının altında bir kapanış görülürse kar realizasyonun hız kazanması beklenebilir. Bankacılık sektöründe Fibo seviyeleri güzel çalışıyor. Bence onları yukarıda özellikle direnç bölgelerinde takip edebilirsiniz. Gerçi Garanti zaten birçok Fibo'yu yukarıya kırdı. Yapı Kredi mesela 2.64 %50 Fibo seviyesi var. O bölgede bir iki kaç günden beri. Onları takip edebilirsiniz.
Evet. Diğer hisselere geldiğimiz zaman Ford Otosan ve Petkim biraz önce Aykut Bey yorumlamıştık. Ford Otosan'ı Murat Bey ve Aykut Bey. Sema Hanım da RT Lab herhalde. Froto ile başlayalım. Ford Otosan mesela bir Tofaş, Doğaç son 2-3 günden beri ciddi bir yükseliş vardı. Ford Otosan maalesef buna katılamadı. Bilançosu çok iyi yorumlanmamıştı. Bir sıkışık bant devam ediyor. Yani aşağıda kabaca 165'li seviyeler, 162-165 seviyesi, yukarıda da 185 seviyesi. Bu bant içerisindeki hareketi devam edecek. Yani bunu tetikleyen teknik olarak şeyler görülebilir. Yani bant içerisinde trade fırsatları verilebilir ama büyük bir ihtimalle bu bant giderek sıkışıyor. Ne zamandan itibaren? Nisan, Mayıs başından beri bu bant içerisinde hareketimizi yapıyoruz. O yüzden bu yeni bir yükseliş veya düşüş için bantları takip etmek lazım. Alt arasında evet belki saatlik grafikte 120 dakikalıklarda trade fırsatları yakalayabilirsiniz ama genel anlamda çok bir heyecan yok. Mesela Tofaş'a baktığımız zaman tarihi zirve seviyesindeydim. Son 2-3 günden beri bakın yine test etti. Doğaç'ta da son 2-3 günden beri bir hareket vardı. Ama Ford Otosan'da maalesef o hareketi göremedik. RT Lab birkaç günden beri en çok yükselenlerde görüyorum. Değil mi? Bugün de vardı. Yani burada da geçmiş dönemde de çok böyle spekülatif hareketlerin olduğu bir hisse. Evet, teknik baktığımız zaman bir toparlanma sinyalleri var. Göstergeler güçlü. Teknik olarak söylüyorum. İlk etapta 24.50'ler, 24.50, 24, 25.50 bantına doğru bir hareketlenme olabilir. Ama burada da dikkat edin. Böyle sert alımlar, sonra tekrardan geri vermeler vesaire çok spekülatif hareketler oluyor. Şirket olarak demesem bile hareketler spekülatif oluyor maalesef. Evet, son birkaç tane soru alayım. Bir Petun sorusu var Erhan Bey'in gördüğüm. Bir MK sorusu var. Petun ve MK, bunlara da bakalım. Yan hisselerde. Temelini bilmiyorum şirketin. Yani bilançosunun ama şöyle baktığımız zaman yani fiyatlamanın veya bilançonun çok olumlu olmadığı gözüküyor. Pandemi döneminde gıda ve perakende sektöründe ciddi alımlar vardı ve ondan sonra geri çekilmeler görmüştük. Bu da onları yaşıyor. Yani bence burada bir temele bakmak lazım. Eğer teknik konuşacaksak buradaki bir önceki Hissede olduğu gibi, Ford Otosan'da olduğu gibi bant hareketi 16.50, yukarıda da kabaca 18 bölgesi. Bu bant içerisinde kırılımını ilk etapta görmek lazım. Son bir iki kaç günden beri yükselişler var ama piyasa yükselişi olarak da değerlendirilebilir. Dediğim gibi 16.50 ve 18 bantı kırıldığını görmek lazım hisse için. Hissede bir güç kazanması için, en azından yükseliş ivmesi için. Evet. Emkel'de de bunu da hiç izlemediğim bir hisse. Evet. Burada da bugünkü hareket, yani son şu görünüm çok hoş değil ama 2.60 pardon 2.55-65 bantı ki bugün de test etmiş. Önemli bir destek bölgesi. Ama şunu da söyleyeyim, bir kere öncelikle bir baskı var. Yani şu mum grafikler çok hoş bir grafik oluşturmuyor. Yani 2.55'lerin üstünde evet pozisyonlar taşınabilir belki ama şuradaki çok volatil hareketler diyelim. Çok hoş değil. Yani hisse, özellikle bence hisse bir daha 2.75-80'i geçemezse 2.55'leri de aşağı yönlü kırma potansiyeli artabilir. Burada da dikkat edilmesi gerekir. Şu kadar hacimli alımlardan sonra, daha doğrusu volatil işlemlerden sonra işte biraz böyle maalesef hareket biraz sert oluyor. Evet. Evet, bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Bakamadığım soru olmuştur mutlaka. Onları da yarın yorumlamaya çalışırız. Katılımınız için teşekkürler. İyi günler diliyorum herkese.